Yani Yunanistan şimdi bir fırsat buldu. Bu F otuz beş meselesinde bir fırsat buldu. Buradan e, Amerika baskı yapıyor Türkiye'ye. İşte dediğim gibi yani Suriye olayıyla ilgili bu. Benim tahminim. Yani Suriye'de P Y D'nin varlığını kabul edin diye baskı yapıyor. Bu baskının neticesinde işte bu F otuz beş konusu oldu. Bunun bahanesi de S dört yüzleri Rusya'dan aldınız. Tekrar almayın, onları kullanmayın falan şeklinde. E bir de burada şu anda Türkiye'nin kullandığı muharip uçakların, F on altıların yedek parça sorunu çıkmaya başladı. O parçaları da vermeyeceğini karar altına almak istiyor kongrede. Yani şimdi bunu da yaparsa bunu işte bir baskı unsuru olarak kullanıyor. O zaman Türkiye'nin bayağı hava savunma gücü etkilenecektir bundan.
Videoya geçmeden önce Sıfır Noktası YouTube kanalına abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Burada yani yöneticilerimiz zorlanıyorlar gibi geliyor bana. Ama uygun bir kararı alacaklarını düşünüyorum. Yani buna bir strateji geliştireceklerini düşünüyorum. Ve burada e, Türkiye'yi baskı altına almak istiyor. Yunanistan'ı da burada koz olarak kullanıyor. Yani Yunanistan'ın pek bir şey yapacağı yok. Zaten yani yayılmacı politika Yunanistan yapsa ne olur? Daha önce denediler. Kurtuluş Savaşı'nda sonucunu gördüler. Yani e, onların da o kadar güçleri yok. Ekonomileri zayıf. Ama işte Fransa'nın veya Amerika'nın gazıyla bir şeyler yapıyorlar. Ve orada başka bir plan var. Benim tahminim Türkiye'ye Suriye'de P Y D'nin varlığını kabul ettirmek istiyorlar. Yani şimdi bak Çin'in durumu çok enteresan. Çin enternasyonalist bir şekilde mi gidecek? Yoksa ulusalcı bir şekilde mi gidecek? Burada bu küresel güçler enternasyonalist bir şekilde gitmesi yönünde Çin'i zorluyorlar. Ve kendi amaçları doğrultusunda. Zaten Çin'in şu andaki modeli dünya modeli olarak öne sürülüyor ve kabul ettirilmek isteniyor. Yani sistem komünist, hiçbir hakkın hukukun yok ama ekonomi görüntüde işte yani karma ekonomi gibi diyelim. Yani küresel sosyalizm ama bunun adı yani aslında komünist. Komünist de yani hakkın hukukun yok. Ee, seçimle gelen bir iktidar yok. Baştaki işte bir parti var, tek parti yönetimi. Tamamen şey yani baskıcı bir sistem, zorlayıcı bir sistem. Zaten proletarya diktatörlüğü deniyor. Yani dikta, dikta bir sistem. E, şimdi o diktatörlük sisteminde bu yönetim ekonomiyi kapitalist olarak yönetiyor. Şu anda bu modeli bütün dünyaya uygulamak istiyorlar. Ama bunun olup olamayacağı belli değil. Yani olursa da bu e, insanlık için çok felaket olur benim tahminim. Çünkü Çin'de tamam bazı konularda mesela bu koronavirüs konusunda aldığı tedbirleri dünyanın başka hiçbir ülkesi alamıyor. Orada başarılı oldu ama ama insanların hakkı hukuku yok.
Yani orada hiçbir şekilde e, bireysin, yani hiçbir dayanışma yok, örgütlenme yok. Sadece bir tek parti var. E, o partinin aldığı karar doğru da olsa yanlış da olsa ona uygu, uyguluyorsun. Yani Çin Komünist Partisi'nin mesela o kadar çok aldığı yanlış karar var ki. Yani bir ara tahılları serçeler tüketiyor, tahıl üretiminde düşüş var serçeler yüzünden diyerek bütün serçelerin hepsini bir e, kampanyayla topladılar, öldürdüler, traktörlere dizdiler. Ondan sonra ertesi sene tarla fareleri baskını olunca bu sefer bütün ürünler <laughs> elden gidince Rusya'dan serçe ithal et, etmek zorunda kaldılar. Yani böyle çok hatalı yanlış kararları olabiliyor böyle dikta rejimlerinin. E, Çin'de de öyle bir şey var. Yani küreselciler bunu dünyaya yaymak istiyorlar, uygulamak istiyorlar. Buradaki amaç da şu. Bütün insanlar bütün bağlarından kopsun. Yani memleket bağı olmasın, akrabalık bağı olmasın, birey olsun ve hiç çaresiz olsun. O yönetimin dediğinden başka dışarıya çıkmasın, tam kontrol altına girsin. Şimdi bu insanların köksüzleştirilmesi, bunu neden yapıyorlar? Dünya sahiplenemesin diye. Zaten bu dünyayı ele geçirme planı aslında dünya ele geçirdikten sonra da başka amaçları var onların, galaktik amaçları var. Burada tam kontrol sağlamaları lazım. O tam kontrolü sağlamak da e, memleketin olmayacak, ailen olmayacak, kökün olmayacak, hiçbir hakkın, hukukun olmayacak. Yani burası benim toprağım diye öykünemeyeceksin. Bu benim malımdır diyemeyeceksin. Ve ondan sonra e, burayı sahiplenmek isteyenler burayı kontrol altına alacaklar. Zaten bu küreselciler de bir hanedan, yani bir hanedanları yıkıyorlar sözde ama kendileri de bir hanedan. Yani onların aldıkları karara göre zaten babadan oğula geçiyor bütün ailelerin yönetimleri. E onlar da bir hanedan, yani hanedanı yıkıyoruz, biz demokrasi getiriyoruz diye e, yola çıkanların hepsi hanedan kurmak üzere, başka bir hanedan ama bu hanedan amaçları çok farklı. İnsanlığa yönelik amaçları var. O yüzden çok tehlikeli görüyorum ben. Yani Çin'i burada zorluyorlar ama Çin de bazen ulusal bir devlet gibi davranıyor. Bazen de küreselcilere e, yanaşıyor. Fakat bunu bilerek taktik olarak mı yapıyor yoksa zorlanarak mı yapıyor? Burası tam belli değil. E, ben yani belirli bir dönem e, taktik olarak yaptığını düşünüyorum. Yine onun küresel devlet statüsünde kalacağını düşünüyorum. Yani başlangıcındayız ama şu anda ilk ataklarındayız. Deneme ataklarında. Ee, daha sonraki yıllarda işte dediğim gibi iki bin otuzdan sonraki yıllarda çok daha keskin atakları gelecek. Zaten hadislerde belirtildiğine göre bu Deccal fitnesinden daha büyük bir fitne insanlık tarihinde yok. Böyle hadisler var. Yani bunların iki bin otuz iki bin elli arası çok hızlı atakları olacağını düşünüyorum.
O, o zaman işte yani o zamanı yaşayan insanlar artık nasıl buna karşılık verecekler? Dijital sistem altyapısı bunun. Ama bunun başına da bir e, yönetici bir kişi gelecek tabii. Yani zamanı geldiği zaman bütün dünyanın hakimi olduğunu iddia eden, hatta tanrılık iddia eden. Yani çünkü bu sadece tek yönlü değil, sadece ekonomi, sadece siyasi alanda, askeri alanda hareket etmiyor. Bu dini alanda da hareket ediyor ve bütün dinleri de değiştirip tek dünya dini yapmak istiyor. Yani dinleri birleştirmek istiyor. Aslında paganizmi getirmek istiyor. O paganizm e, temelinde bütün dinleri yozlaştırarak eritmek istiyor içerisinde. Yani kendi anlayışına göre yeni bir inanç sistemi getirerek bütün dünyada hakim olmak istiyor. Şimdi bu e, dediğim gibi tek bir alanda hareket etmediği için bunu çok yönlü bakmamız lazım. Yani çok yönlü bunu bakacağız. Nereden ne yapıyor? E, ilk ataklarını yapıyor ama ataklarının hepsi de geleceğe dönük. Yani o ataklarından bir mesafe kazandıkça orada devam ediyor. Kazanamadığı yerde tekrar orayı bakıyor, alıyor, eleştiriyor. beş sene sonra, on sene sonra, yirmi sene sonra burada nasıl bir şey yapabilirim? Tekrar yeni bir hamle yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Bu ne zaman başladı? Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra hızlandı. Ee, işte bu komünizmle birlikte hızlandı ve ondan sonra yani komünizm de aslında bu deccali sistemin ataklarının ilk başlangıç hamleleri ve orada bayağı bir e, galibiyetle sonuçlandı ama sonraki yüz senelik deneyim bunun e, küresel olarak devam etmeyeceğini, e, komünist devrim yapan ülkelerin ulusalcılığa dönüş yaptıklarını gördüler. Ve ondan sonra e, ülkeleri ikiye bölerek devam etmeye çalıştı. Mesela işte Vietnam'da, Kuzey Kore'de, efendim daha birçok yerde yani ülkeler, Türkiye'yi de bölmek istediler. Yani ülkeleri ikiye bölerek yarısı komünist olsun, yarısı ona karşıt olsun, bu şekilde kontrol altında tutalım. Daha sonra hedefe gideriz şeklinde Almanya oldu. Ondan sonra e, o strateji de şu anda e, pek işe yaramıyor. Çünkü komünizm de fazla şey yapamıyor, ilerleme gösteremiyor. Ama Çin olayı ortaya çıkınca bambaşka bir şey oldu. Çünkü Çin geleneksel komünist sistemin dışında hareket ediyor. Yani işte ekonomiyi kapitalist olarak yürütmeye çalışıyor. Dünya sistemine entegre olmaya çalışıyor. Bu da üretim kapasitesinin gücünden kaynaklanıyor. Yani üretimi çok güçlü olduğu için ve çok ucuza mal ettiği için dünya sistemi de buna e, bir soyutlama yapmadı ve uyum sağladı. Her iki tarafın işine geliyor şu anda. Böyle devam ediyor. Yani Çin modelini e, en uygun model olarak görüyorlar. E, Müslümanlar karşı koyacak. Müslümanlar Hristiyanları ikna edecekler. Bunun en büyük e, itici motoru Hristiyanlar şu anda. Yani Hristiyanlar şu anda kandırılıyor ama farkında değiller. Ve en büyük güçlerini Hristiyanları kullanarak bunlar yürütüyorlar. Ama Hristiyanlar yavaş yavaş yapılanların farkına varacaklar zaman içerisinde. İnsanlığın aleyhine işlerin yapıldığının farkına varacaklar. Ve bunları Müslümanlar ortaya çıkartacak. Müslümanlar mücadeleyi hiç elinden bırakmayacaklar. Çünkü bu tamamen e, yani pagan sistemi getirmek istediği için eğer dinlerle uğraşmasa deccali sistem, o zaman da deccali sistem olmaz. Dünyayı ele geçirdikten sonra dünyada yaşayan insanlar, yani dünyadaki sistemin belirli bir anlayışta olması lazım ki bunların hedefi sadece dünya değil. Dünyanın dışında başka hedefleri var. Ve orada pagan bir sistem olması lazım. Ona örnek gösterecekler. Yani burayı kurtarılmış bölge yapmak istiyorlar dünyayı. Ve dünyanın dışındaki bölgelere burayı örnek göstermek istiyorlar. Onun için de bu din olayını zorluyorlar. Ama işte din olayını zorladıkları için burada kesinlikle bu İslamiyet'e ters bir şey. Ve Müslümanlar bu işi mücadelesini sürdürecekler. Hristiyanlar ikna oluncaya kadar. Benim tahminim iki bin elliden sonra Hristiyan dünya yavaş yavaş bu sistemin ne kadar insanlık düşmanı bir sistem olduğunu anlamaya başlayacak ve ondan sonra yavaş yavaş dönüşler olacak. Zaten Hristiyanlar döndükten sonra olay tersine dönüyor.